Abi şu görüntüye bakar mısın? Efsane ya.
Kalabilir ha bu arada.
Herkes tırmanmaya çalışıyor.
Valla ben 4'te çıkıyorum şu an.
Kardeşim kalması imkansız.
4'te mi çıkıyorsun? Manyak mısın oğlum sen?
Burada beni de korkuttu.
Kalmaz kalmaz.
TGK kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videolarla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte bomba bir modumuz var dostlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet abi, bugün harika bir modumuz var dediğim gibi. Mercedes Actros 40 ayak modumuz var ve Assetto Corsa'da cidden harika bir video olacak. Tayfa oyun grubunun yaptığı bir mod. Bu böyle modlarla oynamak istiyorsanız dostlar, açıklamaya linki bırakıyorum Discord'larının. Oraya gidip oynayabilirsiniz bu tür modlarla. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu video yani nasıl söyleyeyim size, inanılmaz düzeyde kalabalığız. Şöyle göstereyim hani. İnanılmaz kalabalığız ve kamyon modu olduğu için inanılmaz da zevkli olacak. Şimdi Emirhan şöyle bir söyleyecek, ona göre çıkacağız. Hadi bakalım Emirhan, sen söyle, çıkışı yapalım. Şöyle sol taraftan bir geçeyim. Bakın abi, kamyon efsane üstü duruyor.
Yol
Beni şuradan salın kanka bir. Yol daralıyor ya. Biliyorsunuz bu tür modlar çok zor yapılıyor.
İlker abi konuş.
Assetto Corsa'ya işte bir sürü emeği geçen oluyor. Mesela bu modda bak. Şöyle bombastik bir korna, bombastik bir ses var. Burada yapımcı olarak Full Oyun Mod sağ olsun yardımcı olmuş Tayfa Oyun grubuna bu sesler için. Ya efsane olmuş.
Aynen.
Şu korna falan inanılmaz iyi yani. Harika. Teşekkür ediyoruz ona da. Yolumuz zaten efsane, görüyorsunuz. Böyle 10 numara 5 yıldız bir yol. Delikler olsun, her şey var. Ve aracın yaylanması da bu arada gerçekçi bir şekilde ayarlandı. Makas olayı var. Emirhan öyle demişti bana.
Aynen.
Gerçekte bu araçlarda. Evet bak.
Körüklü değil de makaslı bu araç.
Aynen. Bu arada az önce gelen kesici sesiydi. Böyle bir tık traktör sesi gibi geliyor. O şu an daha henüz tam ayarlanmadı. Bak bu ses. Bir kere daha gösterelim.
Bak bak öndekilere bak nasıl eğleniyor. Bu arada az önce bir arka geldi benim aracın. Çok güzeldi o.
Bende de saldı arkayı.
Evet, salıyor bazen, değişik oluyor.
Otur otur otur.
Bayıra geldiğimiz zaman haber verelim gençler, ona göre hızlan.
Geldi geldi.
Geldik.
Burada Eren bas.
Geldik.
Kanka bayırda bir yapıştırın. Araç zor çekiyor.
O keskin dönüşten sonra bas. Full.
Namor bas namor.
Sakın frenlemeyin kanka.
Basıyorum, basıyorum.
Kalırız yani. O kadar sevdik dedik.
Caner.
Hadi.
Bir kişi kalırsa yandık.
Kalmadı kalmadı.
Bir kişi kalırsa <laughs> hepimiz kalacağız.
Solu sal, solu sal, solu sal.
Caner sen de sal. İlhan sal abi sal.
Tamam bitti.
Haritanın bu kısmında dostlar bu arada bir ufak bir sıkıntı var.
Eyüp o nasıl geçmişti lan?
Bakın şöyle göstereyim. Tırlar böyle bir içeriye giriyormuş gibi oluyor. Kamyonlar.
Caner bir frene bassan sıkışmayalım.
Haritadan kaynaklı yani.
Adam yan veriyor.
Evet, kamyon böyle arkası bir geliyor. Şeyde oluyor o. Freni koyduktan sonra vitese geçirince.
Eyüp çok iyi yapıyor onu ya.
Aynen, Eyüp önümde zaten bir anladı. Baba.
Abi efsane olmuş ya.
Bak bu arada İlker bizim Travego'ya gerçek birebir Travego sesi geliyor.
Evet ben onlara baktım yayında.
Bir tek şey eksik. Travego'nun gerçek motor sesi eksik. Onu da yapıyoruz. Bugün yarın bitecek. O da mesela öyle paylaşılacak tekrar.
Aynen. Yani modlar paylaşılıyor dostlar zaman içerisinde. O yüzden Discord'da bakabilirsiniz.
Ya bitmesi gerekiyor.
Bilgi almak istiyorsanız.
Ya modeli yapmaktan ses yapmak çok daha zor.
Hı hı.
Çok uğraştırıyor.
Aynen. Çok iyi olmuş ya. Vallahi ben bayıldım. Bir de böyle otobüs dostlar, videoyu severseniz söyleyin. Otobüs falan karışık da girebiliriz. İşte otobüsler, kamyonlar. Efsane güzel bir video çıkar yine. Bu fren sesini de umarım duyuyorsunuzdur siz. Şimdi şurada bir göstereceğim. Yokuş aşağı inerken bir frene otururum. Orada görürsünüz, fren sesini de duyursunuz.
Bir bas çek falan yap, öyle çıkıyor çünkü, haberin olsun.
Aynen.
Direkt bastığında çıkmıyor.
Aynen. Şimdi geldi. Duyuyorsunuzdur umarım o sesi. Bak yine geldi. Abi çok güzel ya. O sese bayıldım ben. Sıfıra sıfır dönüyoruz.
Freni pompaladığın zaman çıkıyor sadece.
Hı hı.
İleride keskin viraj, dikkat.
Ses manası cidden çok güzel olmuş araçta.
Ya her şey vardı ama mesela ses bir sürü, hani ne olursa olsun o tır sürüyorsun.
Hı hı.
Ses olmayınca eksik kalıyordu. Şu an dört dörtlük oldu her şey.
Aynen. Ses çok önemli ya harbiden. Özellikle hani böyle şeye geçtikten sonra olay, işte bu ticari kısmına geçtikten sonra ses çok önemli oluyor.
Aynen öyle.
Abi görüntüsü yeter be şu oyunda. Harbiden bak şu geldikten geçiyoruz falan böyle hani. Efsane bir görüntü oluyor.
Abi fizikler bu arada Euro Truck'tan daha iyi.
Yani her türlü.
Her şeyi hissedebiliyoruz yani kullanırken.
Aynen öyle. Biraz yavaşlayalım şurada yine. Bunlar mangal mı yapıyor burada? Yok. Geç geç geç. <laughs> Abi çok iyi. Adam sollamaya kalktı bize.
Otur.
İleride bayır var, durmayın.
Yine mi geldik bayıra beyler?
Sakın abi.
Bas.
Yeni bir macera.
Bas bas bas. Bayağı
3 attım çıkıyorum abi.
3 değil 2 2.
2 tam ideal burası için.
Valla ben 2'de çıktım kolayca.
Hani rahat çıkıyor da ileride bir tane var çok şey.
2 ideal ya burası için.
Aynen.
Bundan sonraki viraj çok viraj nereden çıktı?
Aynen,
Bayır çok.
Araç 6 ileri değil mi?
Aynen.
E şimdi Assetto'da fazladan vites yapabiliyorsunuz ama hani ne kadar güzel olur tartışılır.
Ya gerek yok ya.
Aynen. Yani sonuçta burada bir aktarma olayı yok.
Aynen.
ETS'deki gibi. O yüzden bu kesinlikle keyfinizi karşılıyor.
Sakın durmayın.
Durma durma durma. Rahat çıkıyor, birle çıkın.
Aman aman. Aa burada bariyerin içinden geçebiliyormuşuz. O bariyerde bir sıkıntı varmış.
Tam sen bunu derken ben de içinden geçiyordum.
Evet. Bir de şey dediler ya, bayır var dediler, herkes yapıştırdı gidiyor böyle. <laughs>
Aa yokuş aşağı beyler, rahat.
Yokuş aşağı atın boş abi, yakmasın.
At başı. Allah. 4'e attım lan ilk defa.
Abi çok iyi hızlanıyor aslında ya. 4'e atınca öyle kafadan kayıyor ufaktan.
Evet.
4'te bayağı iyi hızlanıyor.
Vallahi ben 3'ün üstünü Şu an 3'teyim.
yavaş. Yavaş.
Abi şu fren sesine bayıldım. En sevdiğim ses benim. Bak şu korna ses, tabi aracın kendi sesi de çok güzel de bir de fren. Abi efsane olmuş. Baksana. Burada bir otelimiz var. Bir tık yavaşlayın isterseniz. Biz bir tık arkada kaldık. Siz ne yapıyorsunuz anlamadım ben. Bayağı hızlı gidiyorsunuz.
Biz valla Aynen.
Biz rally yapıyoruz önde.
Biz vallahi kanka 3 kişiyiz şu an. Arkamdaki herkesi bilmiyorum da efsane gidiyoruz.
Leyla ile ben.
Ben varım.
Çok iyi gidiyoruz yani.
Abi boşa alıp ufak bir ara gaz yapıştırsanız.
Beyler rampa var, rampa var.
Boşa alıp ufak bir ara gaz değil mi?
Çıkar çıkar buradan çıkar.
Buraya çıkar, buraya çıkarmış arkadaşlar.
Siz de öldürdünüz ya kamyonu.
Fatih abi niye sağdan gidiyorsun öyle?
Bilmem. Birisi hızlanıp geçerdi.
Bak şöyle bir ara gaz vereyim.
Ya bu arabayı sollama da yapmazsın.
Namor bas Namor.
Basıyorum basıyorum.
Çok iyi ya.
Bu arabayla sollama yapmazsınız bence.
Ya yapanlar var işte, swap delileri.
<chuckles>
Buna Supra motoru atıp drift haritasında yanlamamız yok mu?
<laughs> Harbiden ha. Dostlar kamyonu severseniz desteğinizi gösterin, like'ınızı atın.
Oo gelsin 500 abone temiz.
Ona göre kamyonla daha bir sürü video yapabiliriz. Assetto biliyorsunuz her şeye olanak var oyunda.
Kamyona drift yaptık, çok riskli oldu.
Pikniğe gideriz.
Yavaşlayalım abi biraz. Ülker abiler gelsin arkadan.
Geliyor olsun. <laughs> Geliyor kanka.
Abi Franses harbiden çok güzel ya.
Fren sesi değil mi abi? Fren sesine bittim ben ya. Efsane olmuş.
Eyvallah.
Abi şu yola bak çok iyi. Ne yandan
Ya ama yolu şimdi öyle bir seçmişim ki hani kamyon zevkini veriyor. Efsane yol.
Yolu beğendiyseniz like atın, İlker seçti.
Aynen. Yolu beğendiyseniz like atın. Ben seçtim.
Bir kere beğendiyseniz dislike.
Bak mesela bir yer gözümden kaçmış, şimdi fark ettim. Bu SRS yazısı var ya direksiyonun üstünde. Onun rengi değişiyor çevir.
Aa evet.
Onu şimdi fark ettim bak. Orası gözümden kaçmış.
Yapıştır, durma durma durma.
Durma sakın, durma sakın.
Abi buraya çıkarsınız ya.
Yok yok, çıkıyor çıkıyor gençler. Çıkıyor.
Çıkıyor mu o zaman?
Rahat ol.
Ben bir
Rahat çıkıyor.
Ben boşla çıktım oğlum.
sıkıntıya girdim şimdi, dedim çıkmayacak bu yine.
Boşla mı çıktın?
Ya hızlandım, boşa aldım.
Çıkıyor çıkıyor.
Kendi kendine çıktı bu herif.
Ha.
Yalnız araba üst tıkanıyor.
Bak bak, boşta yokuş çıkmak.
Üst devirde tıkanması da iyi yani.
Ara sıra bir CPU alıyorum da videoya fazla etki etmiyordur gibime geliyor. Çünkü çok kalabalığız görüyorsunuz abi. Hani
Kayıt alıyorsun ondandır.
kayıt da alıyorum aynen.
Bir de senin işlemcin iyi.
İşlemci aynen i5 6600K.
Anakartı da.
Ya ben ona aynen oğlum geçen işte yayında onu anlattım ya. Adam bizi bir kazıklamış.
Vatandan mı aldın sen onu?
Yok. Ya reklam yok. Mediamarkt'tan almıştım da.
Ha pardon.
Ürün yerleştirme yok kardeşim.
Aynen. Bu videoda öyle şeyler olmaz.
Dünya yerleştirme yok deyip modu işte şunlar şunlar falan.
<laughs> Evet, DFGT ile oynayan biri öttürüyor.
Wow.
Evet, FGT'nin acı çığlıklarını duyuyoruz.
%99 İlkay abi. %99 İlkay abi.
<laughs>
Valla ben direksiyonu kurmaya üşendim. Üşendiğime şey yaptım şu anda üzüldüm. Kursaydım şimdi mouse oynuyorum ben de.
Ya.
İlkay abi odada mı bu arada? Ben sesini hiç duymadım.
Buradayım buradayım.
Vallahi ben de duymadım.
Abi ben şu an Emir'e tampon yapa gidiyorum.
Transfagarasan'ın sefiri İlkay Karalı aramızda.
<laughs> Arkadan bana bir selektör
Kamyonun arkasında
Abi bas bas bas.
yapıyor.
Bayır var.
bas bas.
Bas bas beyler bas bas.
Abi şu görüntüye bakar mısın? Efsane ya.
Kalabilir ha bu arada.
Herkes tırmanmaya çalışıyor.
Valla ben 4'te çıkıyorum şu an.
Kardeşim kalması imkansız.
4'te mi çıkıyorsun? Manyak mısın oğlum sen?
Burada beni de korkuttu.
Kalmaz kalmaz.
Çıktı çıktı. Kalmaz da.
Hadi bir 2'ye çekeyim.
Hız düşmüyor ki giderken.
Aynen.
Vallahi benim düşüyordu hafif.
8 sabit geliyorum ben.
Oo.
Abi şu kesici sesi böyle.
Vallahi. Frene bir oturun beyler düzlükte.
Yanımdasın ama dokunamıyorum.
Kesici sesi.
Çok saçma. Sağ sol yapa yapa çıkın virajları. Yani viraj diyorum ben sürekli bayırları.
Aa Eren abi sen benim arkamda
Daha
Ay önde patladılar.
mıydın?
Yavaş gelin kanka.
Ha.
Abi nereden aldınız ehliyeti ya? Düz yolda kaza <laughs> yapıyoruz.
Gençler ABS yok ya. Virajdayken frene basın ufak bir yan.
Aa bitti harita galiba.
Evet ya, o arka geliyor ya, efsane bir şey. Haritayı bitirdi.
Bitmedi. Daha devamı var. Bitmedi. Bitmedi.
Vallahi.
Daha çok yol var.
Bitmesin kanka.
Daha devam devam devam. Daha bitmedi.
Devam edelim. Vallahi efsane zevkli.
Bekleyelim mi istersen sağda İlker'le öne geçsin.
Oğlum biraz da önüme geçin de ben de sizi izleyeyim.
Sağda
Biraz aynı
Aynen biz bir öne mi
biraz bekleyelim.
İlker siz öne geçin isterseniz.
geçsek?
Geçelim. Oo burada bir köprü var.
Ben biraz Oy kara dumanı
Üstü değiyor biraz ama.
Üstü ufak böyle üstü veriyoruz o köprüde.
gözükmüyor.
Yani o da artık arabaya göre yapılmış bir harita yani.
Çizik.
Ben boşa
Aynen artık onu da düzeltemiyoruz artık.
Onu da biz
taktım, boşa gidiyor kendi.
takalım bari de eğri basar indiririz öyle geçeriz.
Hı.
Evet Ferit abi sollamaya yelteniyor.
Dumandan göremiyorum ki önümü.
Tırın sesi de çok güzel ya valla.
Kanka ben dumanı kapattım. Bu arada dumanlı haliyle indirmiştim ben de modu. Dumanı kapattım ben. Yani duman efekti güzel ama hani ben kapattım ya. Videoda da hiç.
Ya olmuyor ya. Kaldıracağız abi onu biz.
Çok atıyor abi.
Aynen çok duman attığı için kapattım ben duman efektini.
Hani kastırmıyor duman da şey.
Fazladan kara atıyor yani böyle.
Aynen.
<clears throat> Bu arada bu haritanın bu kısmını ben bilmiyordum ha.
Yavaş.
Burası daha güzelmiş.
İlk defa 5'e taktım.
Onu da ben açtım. Beğendiyseniz Discord'a katılın.
<laughs> Aynen.
İlker video açık mı şu an?
Açık kanka. Devam ediyorum. Fena sardı yani.
Biraz uzun video olsun diyorsun.
Aynen.
11 dakika mı?
Kaç dakika oldu bilmiyorum da.
Neyse burayı kesersin o zaman ya.
Drift videosu 17 dakikaydı.
Tamam. Bir 30 saniye kazandı tamam.
Anlayan anlayacak.
Evet bu yokuş 2'de rahat rahat gidiyor, güzel.
Abi.
Emirhan sakin ol, ne yapıyorsun?
Ne duman atıyorum be.
Harbi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Kamera bak.
Dans ediyor.
Gel gel. Geç bizi.
Abi kalabalık kamyon konvoyu, otobüs konvoyu çok başka bir şey oluyor ya.
Yapacağım bir de. İlker arkamdaki mi? Görüyor musun İlker?
Bilmiyorum ki ben. Bende isimler kapalı.
Gelemiyorsun ki.
Tamam, sen geç. Şu bak araya giren var ya onun
Makasa gir kanka. Bir ölünce yeniden başladığını sananlar yapalım. Ay.
Bir tane daha geliyor.
Gir sen de. Ama dur dur, orası çok daraldı.
Gir gir el freniyle.
Aynen bir yanı ver öyle gir.
Dur gidiyorum ben ya.
İlker önündeki tırın önündekini görüyor musun?
Evet.
İzle.
Şu an yorum. Bak bak. <laughs> Nasıl yaylanıyor. Çok iyi ya. <laughs> Efsane.
Öndeki üçlü yavaşlasın.
Ufaktan çekin artık, isterseniz bitirelim.
Müsait bir yer olduğu zaman girelim.
Aynen.
Müsait bir yerde inecek var.
Piston aşağı.
Müşteri aşağı.
110'la viraja girdim ha.
İleride müsait bir yer var.
Var mı? Çekin kanka oraya.
Hem de böyle bu dinlenme yeri gibi bir yer.
Çok iyi ya. Çok iyi denk geldi o zaman. Korra çok iyi be.
Emirhan abi nasıl gidiyor öyle?
Kardeşim <laughs> jetçilerden kim kaldı?
Kesiciye girdi yine.
Yetiştik beyler.
Of, Emirhan'la bir gitmişiz.
Benim son bir dakikam kalmıştı teslimata da o yüzden 110'la.
Ay ay ay. Şuraya bak. Allah bir arkayı verdik yine. <laughs> Oo gençler. Fena kalabalık burası.
Adamları ezmeyin.
Abi yol çok iyiymiş ya. Biz de bir yanaşalım. Tırı bir yanaş, kamyonu bir yanaştıralım.
Hayda.
Evet dostlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.